Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki, hayır bilmiyorsunuz. Bugün gayet normal bir gün arkadaşlar. Ama biz Noel'i bugüne getireceğiz. Neden? Çünkü dört gün yasak varmış. Ben sizin Noel'inizi kutlayamayacağım arkadaşlar. Yani yılbaşınızı kutlayamayacağım. O yüzden biraz sonra hazırlanıp ben Noel anne olacağım. Kübra Noel anne olacak ve diğer arkadaşlar Noel babalar olacaklar. Yani Hancım Noel baba olacak. Pratik oyun Noel baba olacak. Samet Noel Baba olacak ve Pamir Noel Baba olacak arkadaşlar. Ve sizlere hediye dağıtacağız. Bakalım neler neler vereceğiz, göreceksiniz. Şimdi hazırlanalım arkadaşlar hep beraber. Arkadaşlar merhaba, nasıl hemen çabuk hazır oldunuz? Daha yeni evden çıktım.
Oha!
Biz hazırız her zaman otomatik.
Biz hazırız.
Ya siz normalde de mi Noel Baba ol- olmaya çalışıyorsunuz acaba?
Ben iki bin yetmiş yedi Noel Babası.
Vay arkadaşlar.
Buradan mesajı da veriyorum.
<laughs> Evet, geleceğin Noel Babası arkadaşlar böyle robotik bir şey oluyor ama biz şimdi şöyle tontiş aksakallı bir Noel Baba bekliyoruz herkesten. Şimdi burada kim var?
Ay yavrum, yavrum ben geldim. Vallahi sırtım tutulmuş. Ben Noel Baba'yım.
Ay Hancım, kafanda geyikler var.
Bu ne? Evet.
Kafamda geyiksel problemler, hayatımda kentsel dönüşümler.
Ne diyor bilmiyorum. Noel Baba galiba psikolojisi bozulmuş. Noel Babacığım merak etme, birazdan hediye dağıtacağız. Senin de psikolojin düzelecek.
Anam, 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 anam. Bunlar dolandırıcı Noel Babalar. Allah belanızı versin. Püh. Allah be, tüh. Lan tükürüğüm sakalıma geldi. O kadar yaşlandım ki yavrum. Çok yaşlandığım için robot Noel Baba yapmak zorunda kaldım. O çocuklara hediye dağıtıyor.
Vay. O zaman şimdi sıra bende ve Kübra'da. Şimdi ben bir Noel anne olacağım. Vay ya, öyle bir Noel anne olmam mı gerekiyor ki? Çok güzel olmalıyım.
Noel'in ruhunu kurtar.
Noel Baba, dört gün, dört gün yasak var, anlıyor musun? Dört günde çocuklara hediye veremeyeceğiz. O yüzden bugünden vermem gerekiyor. Ee, bu işi de sen yaşlandığın için ben yapacağım. Bir Noel anne olarak, Noel kızcık olarak çok tatlı olacağım. Şimdi herkese hediye dağıtacağım.
Maşallah yavrum. Vallahi çok iyi yetiştirmişim seni. Tüh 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 tüh. Bu arada bu arada yılbaşında da arkadaşlar lütfen herkes sağlık dilesin bu sene.
Teşekkürler.
Bak sağlık çok dilenmediği için koronavirüsü çıktı. Allah belasını versin öyle virüsün.
Vallahi ya, koronavirüsü çıktı ya. Arkadaşlar bu yıl herkes koronavirüsü bitmesini dilesin. Ne olursunuz, yalvarıyorum size, ne olur ne olur. Ben çok sıkıldım evde durmaktan. Oyun oynamak, parka gitmek, salıncakta sallanmak istiyorum. Neyse tamam. Çok fazla acındırdım kendimi. Şimdi hazırlanma vakti.
Hadi git hazırla, hadi hazırlan da gel hadi.
Hadi tamam, bekleyin beni, geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi hemencecik Ee, burada ay, Noel Baba ya, bir yavaş yanımdan geçmeyin ya. Ben burada bir şey hazırlıyorum. Eteğimizi şöyle bir şey alıyoruz ama önce şu alttaki eteği çıkaralım ya. Heh, çıkardık. Şimdi alttaki eteğimizi çıkardık. Üstümüze de şöyle kırmızılı beyazlı bir şey giyiniyoruz.
Çünkü neden? Kırmızı, beyaz, yeşil Noel'in rengidir. Saçlarımız. Saçlarımız çok önemli arkadaşlar. Saçlarımızı da kırmızı yaparsak bomba gibi olur ama patlayacak bomba gibi olur. O çok ya kırmızı boğucu olacak. O yüzden onu kırmızı yapmıyorum. Evet arkadaşlar, saçımı böyle bir e, sarımsı bir şey yaptım. Sarı yaptım yani. Sarımsı değil, direkt sarı yaptım. Ondan sonra çok güzel oluyor çünkü sarılı olunca. Şimdi kafamıza çok önemli. Bu en önemli şey. Şapka. Aha bu ne? Aa yanımızda duruyormuş. Tamam, bu da çok önemli. Arkamda Noel Baba neden e, yarış <laughs> arabasıyla geçiyor?
Selam yavrum.
Şey
Şimdi arkadaş. Aa bu da çok güzelmiş ha. Ay bunu mu giyinsem ya arkadaşlarım ya? Bu da daha güzelmiş. Bir şunu çıkarayım bakayım. Ay ben böyle olacağım ya. Böyle çok daha tatlış bir Noel cicikli o bir şey oluyor. Şapkamı buldum arkadaşlar. Akşam oldu ama ben halledebildim sonunda. Burada çok çabuk akşam oluyor biliyorsun. Arkadaşlar yanıma iki tane gördüğünüz gibi iki kafa kardan adam aldım. Şimdi bunlarla beraber hazırım demektir oluyor bu. Böyle çok da tatlı oldum bence, öyle düşünüyorum. Bakalım Kübra'cığım hazır mısın? Aa Kübra!
Evet, hazırım.
Hazır olmuşsun.
Noel anne oldum.
Çok güzel olmuş.
Evet. Ay, seninki de ya, şunlara bak, çok tatlış.
Mükemmel.
Kardan adamlara bak. Çok güzel. Bayıldım. Çok hoş olmuş.
Evet. iki tane Noel annemiz var. Diğerleri babiş olmuş. Şimdi babişler. Hediye dağıtmaya hazır mısınız?
Duygucuğum.
Efendim.
Duygucuğum. Noel sihirlerle doludur. Okus pokus.
Anam! Uçuşa geçti Noel Baba. Ben böyle gidiyorum. Noel Baba. Noel Baba ben böyle gidiyorum, olur mu?
Hadi. Olur kızım olur.
Tamam. Şimdi gidelim de arkadaşlarımızın yanına. Ben çünkü onlara bekleyin demiştim. Geleceğiz biraz daha hediye dağıtacağız demiştim. O zaman gidiyorum ben. Hadi hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hazırsanız size hediye dağıtmaya geliyorum. Yola yoldayım. Geliyorum çarpa çarpa. Allah! Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Giriyoruz şimdi ayarlara, tamam mı? Ondan sonra şuradan join diyor bakın. Sizin için join açıyorum arkadaşlar. Hem takip edenler hem arkadaşlarım, herkes görebilsin diye. Şimdi bir tane e, şey server'a gireceğiz arkadaşlar. Bir server'a gireceğiz. Oraya da bütün hayranlarımız gelecek ve hediye dağıtacağız. Bakalım kime ne hediye çık- çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. O zaman server'a girelim. Evet arkadaşlar, serverımıza girdik. Bakın şimdi hemen bir tane handaşımız Aybüke gelmiş yanımıza. Abla seni seviyorum demiş. Biz de seni çok seviyoruz inan ki. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ay şu kutunun içinde ne var? Kutu gidiyor arkadaşlar. Sihirli kutu. Yürüyor. Gördünüz mü yürüye, yürüyeni?
Nasıl bir şey ya?
İçinde biri mi var onun? He, selam pratik diyor içindeki. Acaba kim? Göremiyoruz da neyse, kutunun içinde saklı bir hayran. Kendini göstermek istemiyor. Evet hadi gidelim o zaman. Ay dur, ben uçarak gideceğim. Nerede benim uçuş uçuş şeyim?
E, bizim öyle imkânlarımız yok ama yani.
Yani ben ne yapayım canım? Yoksa?
O zaman ben de tren kaldırırım alındım.
Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Gidiyorum. Anam! Hancım düştün, gel.
Koş.
Dur Noel Baba'yı düşürmeyelim. Noel Baba önemli. Lan ne oluyor?
Aa, Noel Baba tren çarptı bize. Ya evet, trenle geldik arkadaşlar. Bu arada bu arada boş server'a girdik arkadaşlar ki diğer handaşlarımız, Buse Duygu'yu sevenler, Pratiği sevenler, Samet'i sevenler, ondan sonra Kübra'yı seven herkes. Yani kısacası bizi seven herkes gelsin diye boş bir server'a girdik ki gelebilsinler. Hediyelerimizi onlara verelim diye. Ondan sonra şurada gerçek Noel babuşimiz var. Bakın bubiş. Çıplak ama olsun.
Vay benim bu bişim ya. Adam soğuk işlemiyor bu adama.
Vallahi çıplak mutlak ama olsun. Bu arada kar yakın zamanda gelecekmiş arkadaşlar. Şu arkadaki karlı yer, yeri de çok merak ediyorum. İki dakika oraya da bir gidelim ya, dur. Benim uçuş şeyim var.
Gidelim.
Bakın burada Tesla var. Ben Tesla'ya biniyorum, gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Bakın arkadaşlar.
Hoşça kal.
Gerçekten.
Çok fena bir şey ya. Burası açılınca var ya ne olacak çok merak ediyorum ya. Petler için galiba bir yer olacak burası diye düşünüyorum. Ondan sonra böyle hediyeler bilmem neler. Burada güzel hikaye de çekilir yani. Yalnız e, şuradaki şeyi çok beğendim. Keşke şu ejderhadan bizde de olsa. Keşke bu ejderha bize de verilse.
Evet ya, keşke bulabilsek.
Ama bir şey söyleyeceğim Hacı. Ben bir şeyden yani burada şey oldum yani. Kırıldım açıkçası.
Niye canım?
Kırıldım. Neden? Buraya böyle yaklaşıyorum. Puçik diye beni fırlatıyor öbür tarafa. Yazık değil mi ya? Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Anam herkes de gelmiş. Hadi o zaman herkes bir hediye alsın bakayım. Hediye bir alın bakayım, öyle yanıma gelin. Nerede benim hediyelerim? Hey, oo, bir sürü de hediyelerim var.
Çocukları mutlu edeceğiz bugün ya. Bizim gibi bizim gibi örnek YouTuber'lar olsun herkes istiyoruz.
Bravo.
Arkadaşlar hediye dağıtın, çocukları mutlu edin.
Evet.
Noel başı.
Noel başı. Alay başı gibi.
Ulan yanlışlıkla bir tane hediyemi açtım. Ne çıktı lan bana?
Şu Azra Türkiye bir hediye vereyim. Trade attım. Azra'cığım canım kabul et gülüm. Hadi canım edebilirsin kabul. Evet açtı sonunda. Evet Azra'cığım sana ilk hediyem. Sana ama sen bana bir şey verme, ne olur vermeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar bana vermek istiyor artık, mecbur aldım yani. Yapacağım bir şey yok.
Duygu sizi sevindirmek istiyor arkadaşlar ya.
Evet sizi sevindireceğim, bakalım ne hediye çıkacak. Belki kötü bir şey çıkacak, mahcup olacağım. Bakın Roblox'ta ya inşallah mahcup ma mahcup. <laughs> İnşallah mahcup olmam arkadaşlar. Evet hemen kabul etmiş. Hemen sana da veriyorum canım. Buyur gülüm.
Teşekkürler.
Hemen al canım, hemen al. Hemen al.
Tamam. Tamam.
<laughs> Sen seslendirme kızı. <laughs> Bir soğuma geliyor.
E böyle diyecek. <laughs>
<laughs> Hiç açmıyorsunuz ki hediyeyi. Ben ne çıktığını göremiyorum ya. Mina, Mina var arkadaşlar. Mina'ya e, trade attım. Bakalım Mina kabul etti. Hemen sana da vereyim tatlım benim bir hediye. Şimdi bunu bir kabul et canım. üç, iki, bir. Evet, bir arkadaşımızı daha hediye sahibi yaptık. Oley arkadaşlar. Başka durum durum tamam. Tamam, sen bana attın ama ben sana vereceğim hediye. Hadi. Tamamdır. Durum. Durumcum. Durum nasıl bir isim bu? Durum. Durumcum deyince durum kendi durumum gibi bir şey oluyor ama olsun neyse. E, Durumcum sana veriyorum hediye. üç, iki, bir ve hediye sahibi ol. Oldu. Hadi olacaksın. Hadi bir tik atıver canım. Duru atsana tik. Duru sana diyorum. Duymuyor mu? Duru. <laughs> Tamam ağlıyordum.
Duymuyor sanki.
Az kalsın ağlıyordum yani. Kabul etti sonunda. Handaş Nisa Nur. Evet sana vereceğim şimdi. Bakalım verdim. Güzel bir kutu da verdim sana. Bakalım inşallah seversin. Tikimi de koydum. Tik at bakayım canım. Diğer handaşımıza da verdim ben hediyeyi. Arkadaşlar sizde durumlar nasıl? Kübra verdin mi hediyeleri? Ne durumdasın?
Verdim, verdim.
Oh.
Bayağı verdim ama şu an kafam karıştı. Her yer kırmızılı böyle Noel anne baba dolu.
Vallahi herkes Noel, Noel anne ile Noel baba olmuş ama güzel bir şey oldu aslında bu. Yani herkes Noel yapmış kendisini. Yakın zamanda buraya da arkadaşlar böyle bir şey gelecek. Kar yağma şeysi gelecek. O yüzden şu Azra'ya da bir trade atayım ben. Elif'miş ismi. E, Azra yazıyordu orada, Elif yazıyor. Ben anlamadım ya. Burada isim değiştiriyorsunuz.
Abla bana da, bana da bir trade abla.
Tabii bak araya girme, araya karışma. Tipini değiştirip değiştirip gelme burada bak.
<chuckles>
Sana özelden veririm ben. Bakayım. Heh, sizi seviyorum. Yazabildim. Yazabildim sizi seviyorum. Oley. Artık çizgi çizgi çıkmıyor. Ay şurada biri gidiyor. Şuna vereceğim. Gidemiyorum yanına. Gideyim hadi. Dur burada dur çocuğum, dur sana. Dur seni bir kovalayayım sabaha kadar. Dur artık. Boş ver diyor. Üzülmüş bu kesin ya. Dur ben seni sevindireyim. Boş verme öyle. Hayat boş verilmez bu yaşta. Bu yaşta hayatı boş verirsen hayatın nanay olur. Trade'imi de kabul etmedi. O hayattan soğumuş arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Arkadaşlar pratikten bir yöntem öğrendim. Artık trade trade atmıyorum. Siz çünkü hediyeleri kabul etmiyorsunuz. Ben şimdi direkt size hediyenizi kabul etmek için mesela Yusuf'a şuradan şöyle. Senin bir hediyen var canım. Trade atmadan direkt vereceğim şimdi sizlere. Aa durun durun bir dakika. Neden ben neden demiş. Neden sen? Ne oldu ki sana? Al sana hediye. Hadi sevin. Neden ben of diyor. Kıyamam ya. Canım ne oldu ki? Düştün mü? Hediye verdim al işte al. Bir tane daha vereyim al. Al. Mutlu ol ya artık Azra. Oluyor musun? Ol artık. Lütfen kalk artık yerden. Biri de bana hediye veriyor ya Rabbim ya Resul. Anam verdiği hediyeye bak, çok tatlı bir şey vermiş. Evet arkadaşlar herkese hediyeleri verdik mi ya? Bir tane hediyem kaldı son. Son bir hediyem kaldı. Yusuf sana vereyim mi Yusuf'cum? Yusuf kendini Han kanala benzetmeye çalışıyor. Al canım sana verdim son hediyemi. Bakayım. Aldın mı son hediyemi? Ben de hala göz gözüküyor. Aha. Evet almış hediyemi, kabul etmiş. Aç bakalım. Aç bakayım ne çıkıyor Yusuf. Yusuf açsana artık.
Ana, kocaman şeyden gazete mi çıktı?
A!
Allah beni de kahretmesin ya. Allah bu Roblox'u kahretmesin. Kocaman da hediye kutusu verdim. Hancım, gördün mü, gazete çıktı.
Allah Allah, şansa bak ya.
Vallahi ne biçim şanstır bu ya. Neyse arkadaşlar, artık biz gidiyoruz canlarım. Şöyle toplanabilir miyiz lütfen? Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz koronadan dolayı dört günlük arkadaşlar. <laughs> Çok kötü. Koronadan dolayı dört gün evde kalacağız. O yüzden aslında ailemizle olacağız. Bu güzel bir şey ama ben size hediye dağıtamayacağım. O yüzden şimdiden dağıtmak istedim arkadaşlar. Yeni yılınızı şu andan itibaren kutluyorum. Bakın iyi dilekler dileyin, tamam mı? Kabul olsun. Şu korona da geçsin lütfen. Ne olursunuz geçsin yani artık. Herkes koronanın bitmesini dilerse bence Allah bizim sesimizi duyar ve bu korona iki bin yirmi bir yılında yok olmuş olur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı, Discord grubumuza katılmadıysanız hala katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça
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 kalın.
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 Hoşça kalın.